Ali Nazlı, Kamenov, Jones. Benim isteksizlik. Jones. Vurdu gol. Hadi çocuklar. Hadi çocuklar beraber golü uzatmaya kalsın bu maç. En azından umutlandık.
Çok tehlikeli, defans eksik.
Santana, Saspetrazi soldan içeriye bir şut gol geldi direkten Mehmet Öztürk.
Allah'ım.
Saspetrazi'nin asistiyle müthiş bir avantaj elde ediyoruz.
Ali Nazlı buradan da hatta evimize gidelim.
Bir atıyorum bir atmıyorum diyor ya. Of.
<laughs>
Adam sadece bir şey atıyor ya, böyle bir şey yok.
Evet. Adam frikikten hat-trick yaptı. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey ben görmedim hayatımda.
Sanchez'den efsane bir çalım, o neydi öyle?
Oy.
Michel'e bıraktı.
Agalara.
Dağlar bu pozisyon golle sonuçlansın. Endame, Endame, Endame vurdu gol.
Ya inanılmaz ya.
Ablacığım, ablacığım Endame, Endame diyorum.
Şimdi Kayalı ya. Kayalı bir çalım. Kayalı nereden vuruyorsun?
Aba!
Nereden vuruyor bu adam? Bu adam buradan oynuyor.
Bu, bu adam oradan oynuyor.
Kamenov açık göz. Açık göz, açık göz.
Açık göz ya Allah'ım ya.
Ne yapıyor açık göz? Geçen maçta, geçen maçlardan birinde Oğuzhan Kayalı'da olduğu gibi.
Nasıl bir şey bu ya? Onun maç günü de bugünmüş sanırım. Ama yakışmadı. Hadi dekort attın sen bunu. Onun
Ne?
Fik Fikret Güven Rovaşata. Derian uzun bir top. Kayalı'ya. Kayalı bir çalım, iki çalım. Kayalı gidiyor. Kayalı. Kendi gitti Kayalı. Vurdu gol.
Ya.
Gol. Kayalı seksen dokuzda.
O son dakika.
Kayalı.
Durdular durdular son dakika yediler ya.
İşte bu be.
Şimdi Jones içeriye girdi.
Neyse.
İçeriye girdi. Mükemmel bir çalım. Köşeden vurdu gol.
Ya bu nasıl bir maç ya? Bu nasıl bir gol ya? Bırakın bu işi.
Daracık açıdan yazdı golü Jones. Yeni transfer Hunting'in yerini aldığımız.
Manzur. Manzur. Dolu Bizna. Dolu Bizna gidiyor. Dolu Bizna ortası. Demirtaş mükemmel bir gol.
Niye böyle jeneriklik goller diyor Mehmet?
Akrobatik bir gol. Jeneriklik bir gol.
Manzur. Manzur gidiyor. Manzur çok hızlı bıraktı Karagöz. Manzur'a geri verdi. Manzur bir orta. Demirtaş mükemmel bir gol. İnanılmaz bir gol. Kaleci neye uğradığını şaşırdı.